Az da.
Arkadaşlar Game of Brother'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün yine Minecraft Survival oynuyoruz. Tabii ki de yanımda bu var. Bu var. Ve ben varım. <laughs> Selam. Öpüşek mi? Selam çırak mı? Berkay, Efe senin öyle anın varmış. Bize söylemiyorsun.
Nasıl? Abi
Çıkak mı?
bu çitleri nasıl yapıyordun lan?
Tamam ben yaparım.
Yapsana onları.
Yapsana amına. Ya hiçbir şey beceremiyorsunuz. Adam yarıda bırakmış ya. Bunu kim yaptı bunu? Bunu kim yarıda bıraktı? Bana cevap verin. Beyler camda toplayın da. Ay şey, kum, kum.
Neyi toplayın?
Can.
Tam yetti. Adamın biri chest'e <laughs> şey koymuş lan. Kim koydu onu?
Ben. <laughs>
Aldım aldım.
Beyler uyuyun.
Dur oğlum ben gece gündüz çalışıyorum. Ben evi süper yapacağım.
Efe madeni inek mi?
Bana mı halleniyorsun oğlum?
Cenkere Diamond kılıcımı gösteriyorum.
Ne diamond ha?
Iron kılıç. Iron. Abi gelin bir uyuyun ya.
Ay uyuyak.
Gece gündüz çalışan Cenker'in.
Gelin abi. Cenker gel.
Gece gündüz çalışan Cenker'iniz var. Dua edin. Kendimi öldürdüm la.
Tamam lan yeter. Berkay. Abi torç lazım. Tamam. Torç bende var.
Ebe çocuk.
Lan ikide bir chest açıp duruyorum. 20 tane yaptım artık bol bol, bol kullanırız.
Ne?
Abi kim buraya böyle bir şey yaptı yani?
Ne?
Yazık değil mi?
<laughs> Berkay'la nasıl koşuşuyoruz?
Bekleyin bir dakika. Tamam. Beyler bu iş tamamdır.
Evet.
Beyler üstte teras kat yapak mı?
Yapak lan. Ev çünkü.
Onu son şey yaparız ya. Bir bayağı bir ağaç yapmamız lazım ona.
Ebe çocuk.
Tamam beyler gelin yatın.
Gel Berkay.
Bir saniye böyle siz oynayın be.
Durdur abi videoyu ya.
Ne yapalım, kapı kapat.
Hadi beyler yatın.
Gel.
Hadi yatın. Cenker.
He.
Hadi gel.
Gel.
Dur.
Ne yapıyor? Ha, tabela. Hadi.
Berkay şeyin var mı? Odunun var mı?
Hiç şu an üstümde sadece çubuk var. Stick.
Stick atsana bana bir.
Kaç tane?
İki tane. Tamam sağ ol. Taş balta bir şey yapacağım ya.
Tamam okuma, sabah okusun Berkay.
Anladın sen.
Yürü. Berkay okuma.
Gelin beyler.
Okumadım, okumadım. Gel. Hadi yatıyoruz.
Gel ben o Efe okuma dedim sözde.
Ne? Tamam. Sonra okuruz. Kaptan Cenker mi?
He, orta kap benim ya. İsimlerini yazsanız oğlum.
At bana tabela.
Tabela kalmadı. Bak bakayım dışarıda kim var.
Orada ne yazıyor? Doktor Efe Berkay yardım etti.
Tabi lan ben tasarımı falan ben yaptım.
Ne? Ne?
Tasarımı falan ben yaptım.
Kim o kadar tavanlarını yaptı? Neyse tamam Cenker.
La oğlum evi tamam size yardım ettiniz ama şu ben sadece burayı diyorum. Bu tarafı.
Bence onlara hiç gerek yok.
Beyler bekle. Efe senin.
Tabelaları kırıp ben şey yapacağım ya.
Abi kırma ya.
Oraya koyacağım.
Evet çocuk.
Beyler hadi gelin yatalım ya. Gel Cenk gel.
Aynen.
Tamam gelin.
Bekle.
Gel.
Dur bir şey yapacağım. Dur bir.
Ha, bana da koysana Cenker.
Tamam dur.
Ne yapıyorsun?
Aynen lan, ne yazıyorsun? Destan mı yazıyorsun?
Dur.
Creeper geliyor.
Nerede?
Şurada.
Tamam ben de tamam bırak bırak ben de o tamam.
Sağ kapı kimin? Patlatmayın. Adam.
O diğerini de al.
Tamam onu ben patlatayım geliyorum.
Okunmuyor lan yazı.
Allah beyler beyler.
Vuu, Berkay koş.
Tamam beyler bitti, tamam tamam gelin.
Aa. Aa ben
Ne yazdı lan? Cenker oraya ne yazdı?
göster.
Bilmiyorum, okunmuyor yazı.
Sabah gösteririm, uyuyun da. Ananı bacını. Gidin lan buradan. Gidin lan bizim köyde.
Aa Cenker.
Ne?
Bak kötü yapmışsın. Bak karşı. Olmaz ama.
Ne oğlum?
Beni şey yapıyorsun.
Ya abi bak bakayım ne yazdım. Doktor Efe yaptı dedim.
Tamam yani beni şey yapma. Koymayalım öyle. Gel Cenker kardeş. Gel Berkay.
Hadi yatak ya.
Aynen yatalım.
Yapma.
Ya Berkay yapma.
Yatamazsın, yakınında canavarlar diyor, var diyor lan.
Ha tamam dur.
Koşun. Allah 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 Allah. Efe ile nasıl
Lan.
Oğlum niye
koşuyoruz?
Beyler ben kill çekip geliyorum.
Efe ile nasıl koşuyoruz canavara?
ya?
Ben niye vuramıyorum lan canavara? Abi spawn point'e ev ayarlayın.
Aa tamam dur ben spawn point yapayım.
Yat. Yatın beyler, çabuk yat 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 yat. Çabuk Efe, Efe koş, Efe koş. Efe koş. Efe. Berkay koş. Hepiniz benim kapı. <gasps> Bunu kim içeri aldı? İçeride skeleton var.
Oha.
Oha gelin beyler yatın hadi. Koşun. Aa hala gel.
Yürüyün. Allah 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 Allah. Patlatmayın da.
Beyler skeleton yalnız bunlar. Aa beyler kendileriyle kavga ediyorlardı lan bunlar.
Oğlum örümcek geldi. Gel lan gel.
<laughs> Berkay'a bak.
Oha altta örümcek var. Bak bak bug yaparak girmeye çalışıyor eve.
Koşu.
Tamam öldürdüm.
Dalın.
Lan. Ne oldu lan?
Nasıl? Ama nasıl dalıyor tek canavar?
Tamam beyler gelin yatalım. Daha yok.
Cenker omzundan vurulmuşsun ha.
Bende hiç yok.
Aa.
Bende de.
Gelin beyler.
Beyler beni bırakın. Nerede doğdum ya?
Çabuk oğlum gel burada.
Dur dur şeyler var. Zombi var.
Zombi.
Koşun. Allah Allah Allah.
Tamam beyler hadi gelin. Yatalım.
Skeleton geldi lan.
Tamam tamam bırak bende o tamam. Tamam gelin beyler bu sefer
Tamam.
Ya hala canavar var.
yatıyorum.
Var.
Aa evde skeleton.
Bir saniye. Oo, biri tam Efe tam beyninden ok yemişti.
Oha. Ne yaptı lan öyle?
Bir saniye.
Beyler yardım edin. Heh öldü tamam.
Helal.
Beyler tamam hadi yat.
Dur, skeletonla kavga ediyorum.
Şunu bırakacağım ha oku. Şunları öldürmek için yapıyorum.
Game mode'dan mı aldın?
Hı. Dışını bırakacağım. Şunları bir öldüreyim.
Abi kendi şeyimizle öldürseydik ya. Game mode'da almasaydık.
Abi ölmüyor ki.
Tamam hadi gelin yatıyoruz hadi.
Aynen şu an yakınlarda yok.
Hadi. Cenker koş.
10 neredeyiz?
Koş Cenker koş koş koş. Touch me go.
Ben tamam hadi koşun yattım ben.
Cenker. Tamam hadi yatın. Herkes yattı değil mi?
Hı hı.
Tamam. Oh be.
Dünya varmış.
Aynen. Bir sabah.
Ben
Yanıyorlar.
Beyler. Bunu oha Enderman var evin çatısında.
yine çalışıyorum. Has.
Alın.
Aa beyler kumsalda bakmayın, gözüne bakmayın.
Tamam ben onu öldüreceğim dur.
Nereye gitti?
Ebe Enderman. Bana bırakın onu.
Nereye gitti? Beyler F3A yapın görürsünüz.
Beyler ben adam hileci lan. Beyler bana bırakın. Kafamda kısa. Bu.
Balkabağı.
Nereye düştüm ben?
Gitti galiba Enderman. Beyler gelin ağaç kesiyoruz hadi.
Kesin ben bir evi de düzenliyorum.
Cenker.
Güzel yapacağım.
Abi tavan yapacağım işte ben.
Abi yalnız yaptınız ya şurayı, yamuk olmuş.
Bir şey olmaz.
Aa. Dur. Ha tamam dur. Almayacağım. Çamurum varmış.
Ağaç kesiyorsunuz değil mi beyler?
Ben eve yapıyorum.
Evet.
Evi düzelt.
Abi spawn point yaptınız mı?
Yapmadım.
Durun ben yapayım.
Tek sen yapmayla olmuyor.
Biraz sonra. Ha, herkesin yapması mı lazım?
Hı hı.
Ha tamam.
Ben ayarladım.
Evde mi ayarladın?
Aha, evin ortasında ayarlayın.
Tamam.
Ben yapıyorum evi. Ay, ben evi düzeltiyorum.
Ben ağaç kesiyorum şu anda. Bu balta bitene kadar ben ağaç keseceğim.
Adam çalışıyor.
Ne yapıyorsun Cenker?
Evi düzeltiyor.
Merdiven.
Hı.
He kanka merdiven yap da çatı katına çıkmak için.
Cenker Köprüsü. Bu evin adı olsun.
Ney?
Evin.
Adı ne? Minecraft evi.
Gülün lan.
Onu arıyorum. Nerede o? Neredesin kafir?
Esprim güzeldi ama. Yani sevmeniz lazım.
Ya kes ya kes. Ölüyordum az kalsın.
Beyler kaç tane odunum oldu tahmin edin.
Os 1.
Hayır.
Os 2.
Tam tamına bir 64'lük bir de 10'luk. Yani şu anda tam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 tane 64'lük şeyiniz var.
Kanka videoyu kapatayım, uzun mu oldu?
Fark etmez.
Evet arkadaşlar.
Bu videonun da sonuna geldik.
Sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hepiniz hoşçakalın deyin.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Bye.
Görüşürüz.